Düşün, bir şeylerin nasıl düzeleceğini düşün dur, çocukluğunu düşür bul, kaybettiğini üşür kul. Neden isyan? Bir gün kazandığına şükür, İnandığına değil inancını kaybetmeye küfür vur. Çünkü gün geçtikçe öğreniyorum düşmemeyi. Moruk düştüklerin sana unutturur düşlemeyi, kağıtları dişlemeyi, bir sokakta üflemeyi rutin hale getirirsin. İnsanları fişlemeyi zamanla. Ya yanında kalanlar şu kavgaya devam etmen için kalan eksiğini tamamlar. Belki de bir yalan kadar umutludur yarınlar. Belki yarın için kırar umudunu yalanlar. Şu kader bir kez daha gülümser mi dersin? Belki sen de kader gibi gülümser gidersin. Bilirsin, tebessümle aramız yok, şahit oldun gerçi. Koca memleketi üşütüyor tersim. Trabzon'dan Mersin, Çanakkale Dersim, tüm mahalleler benle sizin sülaleniz gelsin lan. Biz diye kastettiğim görmedikleriniz avel arkandakilerle anca yarrağımı yersin. Bir kumpasa rast gelecek güzel günlerimiz, adım telsizinden anons geçer toplanıyoruz merkez. Kan yerine şerbet, yetersiz delilden serbest. Memleket küçük, bir gün denkleşiriz elbet. Selametle.